Ee, Sihirli Güçler Part dört. İyi seyirler. Kanka. Efendim kanka. Birazdan bize sihir öğretecekler, yaşasın. Of, kara kediyi yok ettik. O çok kötü bir kız, kadın. Haklısın. Evini özledin mi? Özledim. <laughs> Ne oldu yine? Boş versin. Gel şuradaki insanları kaybedelim. Nasıl? Nasıl nasıl dedin sen? Kaybedelim. Onlar değil. Kaybedelim dedim. Ay gel. Kanka. Ben orada evime mi dönsem? Canım lütfen bizim için dönme. Ya ama. Tamam. Tamam tamam. <laughs> Bir şey demeyeceğim sana. Gel. Ay kanka. Kara kedi, kara kedi, tam da kara kedi. Tam baba, tam baba, tam baba. Dem baba, dem baba, dem baba. Ay pardon canım. Dem baba, dem baba. Oy şu kız çok kötü ya. Haklısın kanka. Hemen işi, hemen işi bilmeliyiz kardeşim. Haklısın ablacığım. Böyle harika bir gündü. Dedi. Kara kedi ne dedi kanka biliyor musun? Dün yarın geleceğim dedi. Bugün geliyor. Ne? Evet geldik bile sizi küçük uyanıklar. Hadi yanlarına gidelim. Tamam. Tabii efendim. Bizi unutmuştunuz sanırım. Bugün altınla savaşmak istiyoruz. Kabulse. Evet, kabul. İkinizi yeneceğimi biliyorum. Savaş şeyine gidelim. En güçlü periniz hangisi? Altın. Altın seni davet ediyoruz. Hadi gel. Şimdi Altıncım. Savaşmaya hazır ol. Çünkü seni bir iki adımda dövebilirim. Tamam, sen nasıl istersen bin. Aa, ay ama. Güçle değil, öldürmekle başlarmış derler. Pembe şeker yardım et. Seni döveceğim küçük hanımefendi. Ah seni. Ah. Seni deliler gibi sömüreceğim. Sen arkadaşıma ne yapıyorsun? <laughs> Hemen gitmeliyim. Uf, ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum. Öf, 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 öf.
Güzel, güzelim, üzülme. Ya güzelim mi? Çok özür dileriz. Sana bir iksir içireceğiz. Çok güzel bir iksir tadı var. Gerçekten mi? Ayran mı? Evet, ayran içireceğiz. <gasps> Ayrana bayılırım. Tamam, bir dakika beni bekle. Allah Allah, ne zaman gelecek acaba? Bol köpüklü ayran buyur canım. Hmm, çok teşekkürler. Tamam canım, ben şunu bırakıp geliyorum. Bıraktım. <laughs> Hadi gel canım. Ah başım. <laughs> Ha ha ha. Artık altın bizden. Ho, kara kedi emrinizde olurum efendim. Ha, hadi gidelim. Puf, onlar savaşmaya. Ben geldim periler. Sizleri yok etmeye. Altın sen çok iyi kalpliydin. Ne oldu sana? Ne oldu? Gözün ateşe dolmuş resmen. Sen, sensiz cicir. Sensiz cicir. Altına böyle davranırsan karşılığında ölümü bulursun. Aa! Şimdi Pomponcuğum şu arkadaşını öldür. Umurumda bile değilsiniz. Altına ne olmuş böyle altın? Beni duyuyor musun arkadaşım? Duymuyorum. Sen de kimsin ki benim arkadaşım oluyorsun? Benim gerçek arkadaşım kim sen biliyor musun? Kara kedi ve pembe şeker. Hadi gidelim kızlar. Oo. Kızlar onlar çok kötü. Hemen onları öldürüp geliyorum. Tamam canım. Ah, ben seni gözlerimle izlerim ya da bilmem neyle izlerim. Tamam, bay bay kızlar. Biz seni bunu izleriz, sen merak etme. Gerçekten mi? Evet, şöyle yapalım. Pembe şeker sen bana kahve yap. Tabii efendim. Hadi gidebilirsin aslında. Çok teşekkürler. Bay bay. Ha ha ha. Artık sonunuz geldi sizi güzeller güzeli peri. Huu, dem baba dem baba. Yahu dem baba dem. Yeah! <laughs> Neredeyim ben? <laughs> Uçuyorum gökyüzünde. Ben senin arkadaşınım. Lütfen beni hatırla. Onun iksiri seni değiştirdi, kötü yaptı. Lütfen geri al. Yoksa peri okulunda öğretmenler seni kovacak. Anlıyor musun beni? Tamam, Altın. Ah Damla, hadi gidelim. Hu, dı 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 dı.
Nasıl olabilir? Nasıl olabilir? Onu nasıl yapabilir bu? Hiçbir şey de yok. Hayır. Pembe şeker kahvemi getir. Hmm, de de iyiymiş. Hayır. Hayır.
Of, of. Gerek yoktu bu. Çok yalnızım. Dı dı dı. Bir şey kaybetmeyi denemek istiyorum. Evet, hemen bir çekmece bulayım, onu kaybedeyim. Damla! Hemen Damla'nın yanına gideyim en iyisi. Damla, bana çekmece var mı? Ah, hemen canım getiriyorum, bir dakika. Tamam. Örneğin bu çirkin çekmeceyi güzel yapacağım. Tamam, çıkayım. Ben en iyisi. Bir, iki, üç. Hayalimdeki çekmece yaptım. Çok güzel oldu. Hii, altın bayılırım. Benim olabilir mi? Olmaz. Şimdi bunu görünmez yapacağım. Kayboldu. Geri getireceğim şimdi de. İşte geldi geri. Mutlulukluyum, mutluluk. Şimdi birlikte kaybolacağız. Tamam. Aa, kayboldum. Altın. Efendim düştüm ben. Aa, neyse. Hadi. Artık zaten böyledir. Dördüncü bölümün sonu arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir sihirli güçleri. Ve arkadaşlar final ne zaman olacak bilmiyorum. Uzun süre yapacağım bu filmi. İnşallah beğenirsiniz. İzleye izleye sevinirsiniz. Güle güle arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.